Merhabalar, bugün sizlere hiç pişirmeden sebzeler çiğden çok güzel bir tarhana yapacağım. Bu tarhananın neden çiğden yaptığımı soranlar için şöyle bir cevap verebilirim. Artık yeni trend sebzeleri çiğ yemek. Çünkü probiyotikleri ve vitamin ve mineraller açısından biz sebzeleri önden pişirdiğimizde sebzeler sadece bir posa olarak kalıyorlar. Bütün aromaları gidiyor. Bu şekilde yaptığımız tarhanadan lezzet eksikliği oluyor ve vitamin mineral eksikliği oluyor. Özellikle çocuklar ve yaşlılar için. Şimdi tamamıyla her şey çiğden çok güzel bir tarhana yapımına başlıyoruz. Şimdi ben ölçülerimi söylüyorum sizlere. Ben hemen hemen 1 kiloya yakın tam buğday unu, 2,5 kiloya yakında normal beyaz un kullandım. Tencereme aldım. 5 kilo kadar domates. Bakın burada. Fakat diyeceksiniz ki bu neden bu kadar az? 5 kilo kadar değil. Ben bunu soydum, göbeklerini aldım ve hafif kaya tuzuyla onları harmanladım. Bir yarım saat beklettim. Suyunu süzdüm ve bu şekilde hem posa olarak daha az, yoğururken daha rahat edeceğimi düşünüyorum. Biberlerim de aynı şekilde 1 kilo yeşil biber, 2 kilo kırmızı biber. Yine bunları doğradım, temizledim ve hafif kaya tuzuyla harmanladım. Burada da 2 bağ dereotu, 2 bağ nane ve 2 bağ maydanozu güzelce sap kısımlardan ayırdım, yıkadım ve doğradım. Şimdi ben sebzelerimi tamamıyla kuruttum. Bu önemli çünkü su oranı düşük olsun diye. Evvela şurada aldığım süzme yoğurt. Bu 1,5 kilo kadar bir süzme yoğurt. Şimdi bunu unuma ilave edeceğim. Bu ölçülere bu kadar süzme yoğurt yetecektir. Bunu daha sonra veririz. Burada benim kendim tuttuğum ekşi mayam var. Bu yaklaşık 150 gram kadar. Bu hem fermente olmasını daha hızlandıracaktır hem de çok sağlıklı bir tarhana elde etmek için bize yardımcı olacak. Siz burada ekşi mayanız yoksa 1-2 dilim ekmeği ıslatıp hamurunuza ilave edebilirsiniz. Burada da benim 2 baş sarımsağım var. Sarımsak kısmı keyfe ve arzuya kalmış. Siz daha da azaltabilirsiniz. Arzunuza göre daha da çoğaltabilirsiniz.
Domatesimi ilave ediyorum. Biberimi ilave ettim. Ve doğradığımız, kıydığımız naneler, dereotları. Evet, son olarak da ben kaya tuzu kullanacağım. Siz normal iyotlu tuz da kullanabilirsiniz. Ben şimdi domateslerimi ve biberlerimi öldürmek için önden kaya tuzu kullandığım için miktarımı biraz daha az tutuyorum. Ama sizler de aynı duruma dikkat ederseniz tuz oranını daha sonra da ilave edip yoğurdukça, günler geçtikçe ilave de edebilirsiniz. Şimdi ben hamurumu çok güzel bir şekilde yoğuracağım ve son halini sizlere göstereceğim. Hamurumu yoğurma işlemini bitirdim. Yoğurma esnasında hamur bana cıvık geldiği için 1,5 kilo kadar daha un ilave ettim. Bu durum gayet normal. Çünkü 7-8 gün boyunca biz hamurumuzun fermente olup cıvımasını bekleyeceğiz. Her cıvımada, her sulanmada bir miktar daha un ilave edebiliriz. Çünkü bu hamurumuzu serme aşamasında bize bir kolaylık sağlayacaktır ve doğru kıvamı bulmamıza yardımcı olacaktır. İşte gördüğünüz gibi içindeki sebzelerle un orantısı beni gayet memnun etti. Şimdi bunlar bütün parçalar halinde gözünüze gelebilir. Ama inanın son aşamasına gelindiğinde ipek gibi bir tarhana elde edeceğiz. Üzerini kapatıp ara ara da kontrol edip bir günün geçmesini bekleyelim. İlk gecenin sabahında tarhanamın nasıl taşıp etrafa kabarıp döküldüğünü görüyorsunuz. Bu gayet normal. 3-4 gün bu şekilde bu kabarma, bu taşma devam eder. Çünkü fermente oluyor. Bize gerçekten faydalı olan o bakteriler çoğalıyor. İçindeki gluten parçalanıp yok oluyor. Bağırsaklarımızı rahatsız eden, vücudumuza ödem yapan glutendir biliyorsunuz. Bu şekilde bunu takip edebiliriz. Fakat tencerenizi her zaman temiz bir Örtünün veyahut benim burada yaptığım gibi bir masanın üzerine bırakın. Çünkü dökülenlerini ben sıyırıp tekrar hamurumu toparlayıp tenceremi kapatacağım. Tarhanamızın ikinci günü yine kabarmaya devam etti. Ben ara ara yine gün içerisinde spatulamla veya siz bir kepçe yardımıyla tarhananızı alt üst edin, karıştırın, fermente olmasına yardımcı olun. Bakın şimdi nasıl göz göz olmuş ve hava çok sıcak olduğu için ister istemez o ilk baştaki katılığı gidiyor ve sulanıyor. Sebzeler de sularını ne kadar almamıza rağmen sularını salıyor ve sulanıyor. Telaşa kapılmaya gerek yok. Ama siz biraz daha un ilave edip başlarda tabii bu ilk iki gün içerisinde daha da katı yapabilirsiniz. Bu size serme aşamasında kolaylık sağlar. Fakat ben sebzelerimin aromasının azalmasını istemiyorum. Çünkü un kattıkça o aroma, o lezzet eksileceği için ben bu şekilde devam ettiriyorum. Bakın söndü. Bu şekilde tekrar kapağını kapatıp tarhanamızın fermente olmasını bekleyeceğiz. Tarhanamızda artık 3. gün. Bakın göz göz olmuş yine. Ama bu sefer 3. günün dolayısıyla daha sakin bir kabarma var. Tarhanamızda artık 7. güne geldik. Yine ufak ufak kabarmalar, gözler var. Fakat daha mühimi sebzelerimiz artık kendi kendine dağılma ve erime durumuna gelmiş. Bakın içeride yine mayamız aktifliğini koruyor. Tarhanamız tam 15 gün boyunca fermente oldu, ekşidi, tatlandı. İlk 6-7 gün kapağı kapalı olarak arada gidip böyle alt üst ederek hamurumu yokladım. Mayasını söndürdüm. Sonra kalan o 7 günde de üzeri açık bir şekilde veyahut sizin arzunuza göre üzerine bir tülbent, temiz bir bez örterek bir zaman geçirdi tarhana. Üzeri açık olmasının sebebi şu: tarhana çok sıcak olduğu için havalar devamlı sulanıyor ve devamlı un ihtiyacı hasıl oluyor. İşte ben tarhanamın daha az unlu, bol sebzeli ve yoğurtlu olmasını istediğim için un ilavesini ilk 2 gün yaptıktan sonra daha sonra kesinlikle yapmadım. Onun yerine son 7 gününü üstü açık bir şekilde beklettim. Böylelikle havayla temas ettiği için üzeri kurudu, alt üst ettim, üzeri kurudu. Bu şekilde tam dökme kıvamına geldi. Siz de bu cıvıklığını, havanın ona verdiği aşırı kıvamı azaltmak için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Un yöntemi bence tarhananın, yani devamlı un ilave etme yöntemi bence tarhananın tadını eksiltiyor. Un oranı çok, böylelikle bir un çorbası gibi oluyor. Damak lezzeti olarak da bir lezzet eksikliği muhakkak oluyor. Şimdi ben tarhanamı dediğim gibi 15 gün beklettim. Bakın en başta doğradığımız sebzeler tamamıyla eridi. Ve 10. günün sonuna doğru artık renk iyice kızarmaya başladı. Çünkü artık sebze içinde iyice eridiği için tamamıyla rengini kıpkırmızı bir hal verdi ona. Bu da beni ayrıca memnun etti. Şimdi evet, böyle bir servis kaşığım vardı. Ben bununla yapacağım. Siz tahta kaşıkla veya daha küçük çorba yemek kaşığıyla da yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde. Ben hatta şu tarafa doğru yapayım. Siz daha iyi görün. Bakın şu şekilde dökeceğim. Hatta şöyle biraz yayılsın. Zaten hafif bir cıvıklığı olduğu için o kendi kendine de yayılacaktır. Hiç müdahale etmeyin elinizle. Ben ortalama hamuruma toplamda 6,5 kilo kadar un ilave etmiş oldum. Bunun 1,5 kilosu tam buğday unu. Diğeri ise normal beyaz un. Ama siz tam buğday oranını daha da arttırabilirsiniz. Dediğim gibi bu herkesin evdeki, mutfaktaki sağlıklı yaşamla ilgili tercihlerine bağlı. Mesela ben evimde o anda olsaydı siyez, kara kılçık onların da tercih edebilirdim ama sadece tam buğday vardı. Ondan ilave ettim.
Tarhanasına çok karışık nohut, ne bileyim mısır unu, yani envai çeşit malzeme koyanlar var. Ben o fikirde değilim. Ne kadar sade o kadar lezzetli. Bunun bir temeli var. Domates, biber, sarımsak, un dörtlüsü diyelim. Bunun dışında işte taze nane, maydanoz, dereotu artık o andaki arzunuza bağlı. Mesela tarhanaya oğul otu koyanlar da var. Bunun dışında ilave edilen her şey tarhanadan lezzet katmaz, lezzet götürür. Dediğim gibi ne kadar sade o kadar lezzetli. Ne kadar basit o kadar güzel ve ninelerimizin, geçmişte atalarımızın yaptığı lezzete o kadar yakın. Ve çiğden yapılan tarhananın lezzetine inanın bayılacaksınız. Lezzetinin yanında sağlık yönü de hiç kuşkusuz tartışılmaz. Biraz araştırmanız, biraz çiğ beslenmenin, fermentenin, ekşi mayayla hazırlanmış bir tarhananın diğer tarhanalarla yarışamayacak kadar faydası olduğunu göreceksiniz. Ben bu şekilde bütün masamı tarhanamla kaplayacağım. Şimdi nerede serilir? Direkt güneşin gözüne serilmez tarhana. Gölgede, eğer benim gibi İstanbul şartlarında yaşıyorsanız, balkonunuz müsait değilse cereyan olacak şekilde, yani havadar, camların veya balkon kapısının açıldığı bir ortamda olması lazım. Havasız bir ortamda tarhananızın üstü böyle mantar gibi beyazlar. Evet, bu şekilde ben tarhanamı dökeceğim. İşte bu kadar çok tarhana neden yaptım? Nihayetinde tarhana çok bereketli. Eş, dost, sevdiklerimiz, onlara da ufak da olsa bir jest mahiyetinde ikram etmemiz hem onların gönlünü almak açısından hem de paylaşmanın güzelliği diye düşünüyorum. Bir de yaptığımız şeyin sadakasını vermek gibi düşünüyorum ben onu. Böylelikle gözden, nazardan da korunursunuz. Çünkü nihayetinde tarhana hakikaten meşakkatli bir Besin. Herkes yapamıyor ama insanlar da tabii arzu ediyorlar. Sizden gördükçe de gözdür bu. Nazara inanırsınız, inanmazsınız. Benim bu yönde bir itikadım olduğu için herkese böyle az da olsa veririm. Geri kalanına nazar değmesin. Bizlere şifa olsun diyerekten. Evet. Bu şekilde döküyorum. Bakın döktüklerim kendiliğinden bir yayım oluyor. Şu anda bezim tamamıyla nemlendi. Bundan tedirgin olmayın. Hiç müdahale etmeyin. Bu böyle gün içerisinde yavaş yavaş kuruduğunu, hafif elinizi vurduğunuzda kalktığını göreceksiniz. Bir gün beklesin mesela. Benim şu andaki hava durumu biraz kapalı. Çok sıcak değil. O yüzden ben bir gece bu şekilde bekleteceğim. Sabah kalktığımda artık bunun nasıl bir hal aldığını size göstereyim. Ben akşamdan acaba nasıl olur diye denemesini yaptım. Çünkü havanın bu hafta kapalı ve yağmurlu olduğunu biliyorum. Bakın şimdi şurada size göstereyim. Ben bunu akşamdan bu şekilde bir tane döktüm. Döktüm. Şöyle hatta beyaz yere getireyim. Daha rahat görün. Şu şekilde döktüm. Bakın. Gördünüz mü? Döktüm. Ve sabaha kalktığımda artık elimize yapışmayan bir kıvam aldı. Bu şimdi gün içerisinde bunu bu şekilde beze koyduğumda gün içerisinde kuruyacaktır ve gide gele gide gele bunu elimle bu şekilde daha küçük parçalara ayıracağım. Bakın bu şekilde ayıracağım. Onu da size göstereceğim tabii bunlar o şekilde olduğu zaman. Bakın. Sonra bunlar kuruyacak. Bunları da tam kuruma olmayacak tabii. Buradaki kurumadan kasıt artık ele yapışmayan hafif ufalanan cins olacak. Çünkü tam kuruma olduğu zaman bu katılaşır ve ufalanması, un haline gelmesi çok zorlaşır. Bakın içerisindeki biberler, domatesler, sarımsaklar yok. Bu gördüğünüz şeyler de taze baharatlarımızın. Bakın bu biberin kabuğu, onu da robottan geçtiğinde o kadar güzel bir şey verecek ki, görüntü verecek ki siz bile şaşıracaksınız. Tarhanamı serdim. Gelişi güzel. Aralarında böyle ufak aralıklar bıraktım. Bugün hava kapalı olduğu için ve ben yer açısından pek müsait olmadığım için salona sermiştim. Bir gece hiç ellemeyeceğim. Bu şekilde üzerleri kabuk bağlayacak ve kuruyacak. Ondan sonra ters yüz edip diğer işlemlere geçeceğim. Gördüğünüz gibi bayağı çıktı. Hatta bir kısmını kızımın çalışma masası üzerine serdim. Orada da cam açık, rüzgar alıyor, gayet güzel.
Tabi tenceremizi ne kadar sıyırsak da içinde yaş tarhana kaldı. Biz onu tabi ziyan etmeyelim. Benim gibi hafif ıslayıp küçük bir tarhana hemencecik yapın. Bakın. Bakın. Az tereyağıyla bir çay kaşığının ucuyla ev yapımı domates salçası koydum. O kadar. Baharat bile koymadım çünkü içinde kafi miktarda baharat var, nane var, dereotu var, maydanoz var. Taze tabi bunlar. Ama siz arzunuza göre tarhananızı yaparken içine yine de ilave edebilirsiniz ama her şey o kadar dengeli ki. Bakın. Şöyle. Ben kaynatırken içine böyle küçük bir dilim limon koyuyorum. O da güzel, hafif bir ekşilik veriyor. İsteyenlere tabii. Tarhanamızı serdik, bir gün beklettik. Bakın şimdi ben bunları ters düz ettiğimdeki farkı görebilirsiniz. Bakın bu daha açık bir pembe. Burada daha koyu bir pembe. Kenarları kurumuş. Bunu bu şekilde parçalayabiliyoruz. Fakat ben bunların yerini değiştireceğim. Şöyle ki burada salonda daha havadar olduğunu düşünüyordum. Fakat bakın şimdi beze alt çok ıslak kaldı. Dolayısıyla ben bunu daha güneş cama yakın bir yere koyacağım. Böylelikle kurutma sürecim daha hızlanacak. Bu şekilde de gayet güzel kurur ama süreç uzar. Dolayısıyla tarhanayı kurutma işleminde gidip gelip takip etmek, onun size ne söylediğini anlamak çok önemli. Yani tarhanamı serdim, akşama kadar gideyim bir yerlerde dolaşayım, alışverişimi yapayım, işimi göreyim değil. Parçaladım biraz burada dinlensin değil. Çünkü havanın durumuna göre tarhananız birden kuruyabilir, taş kesilebilir veya böyle nemli kalabilir. Tarhana zaman gerektiren, sürecin devamlı gözlenmesi gereken bir tekniktir. Bakın.
Sabahtan serdiğimiz, bu şekilde döktüğümüz tarhanalar akşam üstüne doğru bakın normal, hiç ele yapışmayan parçalar haline geldi. Ve ben bu parçaları, bu bütün parçaları böyle küçük parçalara ayırdım. Sabaha karşı da bir gece bekledi artık. Sabaha karşı da artık ufalandığına bakın. Hafif içi nemli, tamamıyla kuruduğu zaman ufalanmaz, kas katı kesilir. Şimdi bu kıvam çok iyi. Bakın elime vurduğum zaman hafif yapışıyor, yapışmıyor gibi. Bu şekilde ben biliyorsunuz iki posta yapmıştım. Bir kızımın odasına sermiştim, bir de salona. Burada çok güzel rüzgar aldığı için bu diğerine göre daha çabuk oldu. O yüzden bunu güzelce ufalayıp minik minik parçalar haline getireceğim. Evet, daha havadar olduğunu düşündüğüm bir ortama taşıdım tarhanalarımı. Bir kısmını elimle ufaladım. Diğer bütün parçaları elimle daha küçük parçalara ayırdım. Bu şekilde etap etap tarhanamla ilgileniyorum. Tarhanamızı yavaş yavaş blenderdan geçirme aşamasına geldim. Bakın, elimizle ufalamıştık. Elimde sıktığım zaman toplanıyor fakat hemen en ufak bir darbede dağılıyor. Bu da içinde nem olduğunu gösteriyor. İşte bu kıvamda tarhanamızı elekten veyahut blenderdan geçirmeliyiz. Tamamıyla kurumasını asla beklememeliyiz. O zaman böyle incecik, ipek gibi bir tarhana elde edemeyiz. Daha kalın bir tarhana elde edebiliriz. Bunu mesela tarhana yaparken suya koyduğum an hemen çözülecek. Bakın, blenderdan döktüğüm an bile hafif bir topaklanma var. Fakat o hiç sorun değil. Hemen elimizi vurduğumuzda dağılacak. Bakın rengi domates ve biber. Başka hiçbir ürün yok içerisinde. Salça gibi herhangi bir renk verici yok. Tarhanamı blenderdan geçirdikten sonra 3 gün boyunca havadar, ceyran alacak bir yerde kuruttum. Artık onu ağzı kapaklı bir kaba alıp kaldırabilirim. Bakın renginin güzelliğine.
Tarhanamı 3 gün serdim ve artık iyice kuruduğundan emin oldum. Şimdi onu ağzı sıkıca kapatabileceğim kabıma alıyorum. Tarhanamızı kaplarımıza aldık. Bu kabım 5 litrelik, bu kabım da 3 litrelik. Bu şekilde hazırladık. Dilerim sizler de benimle bu videoyu izleyerek aşama aşama güzel sonuçlar elde edersiniz ki bütün detaylarını verdim. Hiçbir şeyi atlamazsanız neticeniz inanın benden de iyi olabilir. Çünkü atalarımız ne demiş? El elden üstündür. Güzel sofralarda oturmanız dileğiyle videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.